Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Biz Nuh'u, başlarına can yakıcı bir azap gelmeden önce halkını uyar diye kavmine elçi olarak göndermiştik. Nuh dedi ki, ey kavmim! Kuşkusuz ben size gönderilmiş olan apaçık bir uyarıcıyım. O halde Allah'a kulluk edin, ondan korkun ve bana da itaat edin ki, O sizin günahlarınızdan bir bölümünü bağışlasın ve sizi azapsız olarak belli bir süreye kadar ertelesin. Ancak Allah'ın belirlediği süre gelince ertelenmez. Keşke bilseydiniz. Yine Nuh dedi ki, ey Rabbim! Gerçekten ben kavmimi gece gündüz çağırıp durdum. Ama benim çağrım kaçışlarını artırmaktan başka şeye yaramadı. Senin onları bağışlaman için kendilerini her çağrışımda parmaklarını kulaklarına tıkadılar, giysilerine büründüler, direndiler ve böbürlendikçe böbürlendiler. Sonra onları açıktan açığa davet ettim. Daha sonra onlara hem açıkça ilan ettim, hem de gizli gizli konuştum. Dedim ki, Rabbinizden bağışlanma dileyin. Çünkü O çok bağışlayandır.